Evvel selam ile emrettiğiniz gibi Çavlu ve Savtegin beyleri yerlerinde gizliden ziyaret edip buyruklarınızı bildirdim. Şimdi de bana söylediğiniz gibi Kızıl Bey'in emrindeki yabgullara yakın mevkiye başı bozuk ellerimle yerleştim. Yine buyurduğunuz gibi herkes bizi Selçuklu ile arası bozuk, başına buyruk bir birlik olarak bilmekte. Hurkaç ile küffar ili yağmalarına başlamak için emrinizi beklerim. Mektubu getiren nerededir?
Atının terini soğutur.
Bey, iyice dinlensin. Bir müddet burada kalsın. Vereceğim cevabı başka bir ulakla göndermeli. Aynı ulağın git gel yaptığı görülmesin.
Doğru dersin. Avşin'i garba göndermen isabet oldu beyim.
Böyle bir iş için erken mi davrandım diye endişe içindeydim ama sen tam vaktidir deyince
Estağfurullah. Allah'ın izniyle Avşin Bey, Savtekin ve Çavlu Beylerle birlikte üç koldan parça parça saldırıp Ani'nin bir duvar gibi yaslandığı şehirleri zayıflatacak. Vakti gelip biz de bu taraftan ittiğimizde yaslanacak yeri kalmayan Ani ayaklarına serilecek inşallah.
Anadolu'nun kilidini böyle kıracağız. Kilit kırıldığı vakit sıra kapıya gelecek demedim mi Atabey? Her ne dediysen onu işlemekteyiz.
Estağfurullah.